Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Az önce bir soru cevap videosu çektim. Daha doğrusu soru cevap videosu gibi değil de beni tanıyın videosu gibi oldu. Sizin sorduğunuz birkaç tane soru vardı. Ben de bu sorulardan yola çıkarak birazcık kendimden bahsettim ve kıyafetlerimi, makyajımı, hiçbir şeyimi değiştirmeden video çekmeye devam ediyorum. Çünkü inanılmaz bir enerjim var. Bugün çenem çok düşük. Ben de bu enerjimi videolarla birazcık atmak istedim. Bu videomda da sizlere gerçek hayattan uyarlanmış on tane film tavsiyesinde bulunacağım. YouTube'un topluluk kısmında bir anket düzenlemiştim. İşte gençlik dizileri mi istersiniz, paranormal korku filmleri mi istersiniz ya da gerçek hayattan uyarlanan filmler mi istersiniz şeklinde. Siz de gerçek hayattan uyarlanan filmleri istediniz benden. Zaten ben de gerçek hayattan uyarlanmış filmlere e, çok ilgi duyarım, çok merak ederim. Sizin de böyle bir merakınızın olması hoşuma gitti. Yani takipçilerimle aynı özelliklere sahip olmak gerçekten beni motive etti. Bu yüzden dün bütün gün çalıştım ve sizler için bir liste çıkardım. Bu listede yer alan filmlerin hepsi benim gerçekten çok severek ve hayretle izlediğim filmler arkadaşlar. Özellikle de çok şaşırtıcı olmalarını baz alarak böyle bir liste oluşturdum. Bahsedeceğim bu filmlerin hepsinin gerçek hayat hikayelerine dayandığını, filmin başrollerinin de gerçekten çok özel bir hikayesi olduğunu söylemek istiyorum. Hatta filmleri izledikten sonra bütün hepsinin ben gerçek yaşam hikayelerini de okudum. Ben bu tarz gerçek hayattan uyarlanan filmlerin aynı zamanda ilham verici olduğunu da düşünürüm. Neyse, sizleri daha fazla meraklandırmak istemiyorum arkadaşlar ve bir an önce filmleri anlatmak istiyorum ama öncesinde kanalıma eğer abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ve videomu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kanalıma gelip videomu izleyip abone olmayan arkadaşlara da buradan özellikle rica ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun ki bundan sonraki bütün videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilin. İlk olarak size tavsiye edeceğim filmin adı Abzurdah. iki bin on altı yapımı bir Arjantin filmi arkadaşlar. Filmin açılışı Siero'nun sevgilisinden ayrıldıktan sonra odasında yaşadığı duygusal krizlerle yapılıyor. Zaten ilk sahnede bize aslında Siero'nun duygusal anlamda çok zayıf bir karakter olduğunu göstermiş oluyorlar. Sevgilisinden ayrıldıktan sonra yaşadığı bu duygusal krizler ve yalnızlık çekmesi sebebiyle sosyal medyada, yani o dönemin chat ortamında çok fazla aktif bir şekilde yer almaya başlıyor. Bu chat odalarında yeni yeni insanlarla tanışıyor. Kendinden yaşça büyük insanlarla sohbetler edip arkadaş ortamlarına girmeye başlıyor. Kendinden yaşça büyük insanların var olduğu bir buluşma ortamında Alejo isimli bir gençle tanışıyor. Bu genç diyorum ama Siero'dan on yaş falan büyük bir karakter bu. Sonra Siero ve Alejo arasında bir yakınlık oluşuyor ve bir ilişkiye başlıyorlar. Siero'nun Alejo ile beraber yaşadığı toksik İlişki Sierra'yı anoreksiyaya doğru itiyor ve neredeyse intiharın eşiğine getiriyor. Genel olarak filmin konusu değer görmediğiniz bir ilişkide, yani toksik, size zarar veren bir ilişkide başınıza neler gelebileceğini anlatıyor. Çok ders verici, gerçekten hmm, hayata karşı bakış açınızı değiştirebilecek bir film olduğunu düşünüyorum. Bu tarz böyle gerçek hikayeye dayanan ders verici nitelikli filmleri seviyorsanız eğer mutlaka hoşunuza gidecektir. Bu film Netflix'te de yer alıyor. Kolaylıkla Netflix üzerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. İkinci filmimizin adı da The Frozen Ground olarak geçiyor. Benim çok sevdiğim Hollywood starlarından bir tanesi olan Nicolas Cage başrolde arkadaşlar. yedi kadını kaçırıp öldürmek suçundan dört yüz altmış bir yıl hapse mahkum edilen Robert Hansen isimli bir seri katilin hikayesine yer veriliyor bu filmde. Emekliliğine çok kısa bir süre kalmış olan bir dedektif var arkadaşlar. Dedektif bu sekiz kadının öldürülmesiyle alakalı bir kişiden şüphelenmeye başlıyor. Fakat elinde herhangi bir delil olmadığı için adama karşı bir suçlamada bulunamıyor. Fakat bir gün Cindy isimli bir genç kız bu adamın elinden kurtuluyor ve bu dedektif için bir tanık haline geliyor. Cindy gerçek bir karakter, dedektif de gerçek bir karakter, başroldeki seri katil de gerçek bir karakter. Hatta Cindy'nin şu anda çok mutlu bir hayat yaşadığına dair de birkaç yerde bilgi gördüm. Ayrıca filmin sonunda da yapılan açıklamalarda Cindy'nin şu anda ne durumda olduğunu da öğrenebiliyorsunuz. Film Alaska'da geçiyor arkadaşlar. O Alaska'nın soğuk havasını falan da hissedebiliyorsunuz film esnasında. Aynı zamanda Netflix'te de yer alıyor. Kolaylıkla ulaşıp izleyebilirsiniz. Üçüncü olarak da sizlere bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı Sanık isimli bir filmden bahsedeceğim. Evet, film çok eski. Başrollerinde Kuzuların Sessizliği filminden tanıdığımız Jodie Foster yer alıyor arkadaşlar ki bu filmde kendisi Oscar kazanmış. Filmin çok rahatsız edici bir hikayesi var. Sarah Tobias isimli bir karakterimiz var. Kendisi bir barda insanların içinde, yani birçok kişinin bulunduğu ortamda üç tane adam tarafından saldırıya uğruyor. Bu videoda bahsedemeyeceğim şekilde saldırılara uğruyor aslında. Şikayette bulunuyor ve bir adalet arayışına giriyor. Davasını emanet ettiği avukat da sanıklarla anlaşmaya vararak onların kısa süreli hapse girmesini sağlıyor. Ardından Sarah'nın onur mücadelesini izliyoruz. Biliyorsunuz kadın cinayetleri, kadına olan baskı, kadın istismarları falan bütün dünyanın problemi. O yüzden bu filmi de izlemenizi ve bu onur mücadelesine mutlaka tanık olmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü filme arkadaşlar. Bu film hakkında çok fazla konuşmayacağım. Çünkü sinirlerim çok bozuluyor. Gerçekten sağlam sinirleri olan birilerinin tarafından izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Filmimizin adı Silence, do ga ni olarak geçiyor Korece karşılığı. Yani Türkçe karşılığı da sessizlik arkadaşlar. Kore'de yer alan sağır ve dilsiz çocuklara eğitim veren bir kurumda çocuklara yapılabilecek en büyük, en sınırsız işkencelerden bahsedilen bir film olduğunu söyleyebilirim. Filmin gerçek hikayeye dayalı olduğunu zaten düşünmek beni inanılmaz yaralıyor. Filmi izlerken çok rahatsız oldum. Kalbim çok kırıldı. Uzun süre etkisinden kurtulamadığım bir film oldu. Sağır ve Dilsiz okuluna yeni atanan bir öğretmen var. Bu öğretmen çocuklara yapılan istismarların hepsinin farkına varıyor ve bir adalet arayışı içerisine giriyor. Bu olayların yaşandığı yıllarda adalet yerini bulmuyor ama bir gün Kore'de çok ünlü bir oyuncu, ben tanımıyorum kendisini ama Kore hayranları mutlaka tanır. Bu hikayenin yazılı olduğu bir kitaba rastlıyor. Bu kitapta yazılanları okuduktan sonra dehşete düşüyor ve hemen bu konuyu tekrardan dile getirebilmek için bir yönetmenle anlaşıp sinema filmine çeviriyor. Zaten film vizyona girdiği andan itibaren Kore'de yer yerinden oynuyor ve hatta yasa değişiklikleri falan yapılıyor sanırım. Gerçek hikayeye dayanan, Kore'de de büyük ses getiren, hatta o okulun kapanmasına sebep olan bir film olduğunu söyleyebilirim. Sağlam sinirleriniz varsa, çok fazla duygusal değilseniz bu filmi izleyebilirsiniz. Onun dışında gerçekten çok etkileneceğinizi düşünüyorum. Normalde bu listede yer verebileceğim bir film değildi ama bu tarz şeylerin yaşandığını da görüp dünyanın ne kadar acımasız olduğunu görmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bu tarz filmler bence bizi iyi insan olmaya yöneltebilir. Gelelim beşinci film arkadaşlar. Silence filminden sonra daha renkli, böyle daha janjanlı bir film tavsiyesinde bulunmak istedim sizlere. Filmin adı Genç Kız ve Kral. Filmin konusuna gelecek olursak eğer, Ann isimli bir öğretmen Tayland kralının elli sekiz tane çocuğuna eğitim verebilmek için Tayland'a doğru yola çıkıyor. Farklı kültürden olan bu kadın kralın ilgisini çekiyor ve kralla aralarında böyle adı konulamayan bir arkadaşlık başlıyor. Fakat bu arkadaşlıkları kültür farkı, Ann'in bazı bu arkadaşlığa güvenerek yaptığı hareketler aralarındaki arkadaşlığın ve bağın kopmasına sebep oluyor. Bu film tarihçileri ikiye bölmüş arkadaşlar. Bir kısmı böyle bir olayın var olmadığını iddia ediyor. Bir kısmı da böyle bir olayın varlığını kabul ediyor. Ayrıca film yayına girdikten sonra Tayland hükümeti tarafından kınanmış ve yasaklanmış sanırım. Yani yabancı kaynaklarda buna benzer bilgiler okudum eğer doğru tercüme edebildiysem. Size kendinizi iyi hissettirecek bir film olduğunu düşünüyorum. Evet, sonlara doğru biraz böyle acımasızca alınan kararlar var. Bunlar sizi biraz üzebilir ama genel olarak renkli, hoşunuza gidebilecek bir dönem filmi olduğunu düşünüyorum. Altıncı sırada da uyuşturucu bağımlılığının nasıl büyük bir çöküşe sebep olabileceğini bize bütün çıplaklığıyla anlatan bir film var. Filmimizin adı Günlük. Yapım yılı da bin dokuz yüz doksan dokuz. Leonardo DiCaprio başrolde oynuyor. Benim jenerasyonum bu filmi çok iyi bilecektir ama yeni jenerasyonun belki haberi yoktur diye bu listemde yer vermek istedim. Çünkü gerçekten bizim dönemimizin ünlü filmlerinden bir tanesiydi. Filmde de Jim isimli çok başarılı, basketbol konusunda da gelecek vadeden bir çocuğun uyuşturucu batağına düştükten sonra başına gelen şeylerden bahsediliyor. Bu filmin en önemli özelliklerinden bir tanesi de Jim'in gerçekten yazdığı günlüklerden yola çıkılarak oluşturulması olmuş. Zaten ünlü olmasına sebep olan şeylerden bir tanesi de bu. Sarsıcı bir film olduğunu özellikle söylemek istiyorum ama bu tarz filmleri ben tekrar söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Ders verici nitelikte olduğunu düşünürsek eğer çekilmesi gereken ve izlenmesi gereken filmler olduğu kanaatindeyim. Filmin şu anki halini de merak edeceğinize eminim. Filmin sonunda biraz bahsediliyor ama siz de ayrıca araştırmak isteyeceksiniz. Gelelim yedinci filme arkadaşlar. yedinci film diğerlerine göre daha popüler, daha böyle yatırım yapılmış, daha pahalı bir film. Filmin adı Big Eyes, Büyük Gözler olarak geçiyor. Eşi ve kızıyla birlikte sıradan bir hayat yaşayan sanatçı ruhlu Margaret bir gün evden kaçmaya karar veriyor. Yaşadığı sıradanlığa dayanamadığı için aslında bu kararı alıyor ve kızıyla farklı bir hayat kurmaya çalışıyor. Ve burada hayatta kalabilmek için çizdiği resimleri sokakta satmaya çalışıyor. Tam bu esnada da Walter isimli farklı bir sokak satıcısıyla tanışıyor ve çok kısa bir sürede evleniyorlar. Tabii ki Margaret Walter'ın soyadını alıyor ve Margaret Kane olarak geçmeye başlıyor. Fakat sonrasında Margaret'ın resimleri çok fazla popülerleşmeye başlıyor ve eşi bu fotoğrafları sanki kendi çiziyormuş ve kendi başarısıymış gibi piyasaya sürmeye ve Margaret üzerinden para kazanmaya başlıyor. Başlarda çok iyi bir profil çizen eşken birden baskıcı, otoriter ve zorba bir adam haline dönüşüyor. Çok güzel bir hikaye. Böyle Margaret'ın o tatlı, renkli adalet arayışını izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum ki zaten yönetmeni Tim Burton olduğu için sizi çok farklı bir atmosfere sokuyor. Mutlaka bu filmde tavsiyelerim arasında. Sıra geldi bir korku filmine arkadaşlar. Ben korku filmlerini çok severim. Bunu birkaç defa tekrarlamıştım eğer geçmiş videolarımı izlediyseniz. O yüzden bu listemde de bir tane korku filmine yer vermek istedim. Ve benim en sevdiğim klasiklerden biri olan Teksas Katliamı'ndan bahsedeceğim sizlere. Bu arada bütün korku filmlerinin gerçek hikayelere dayandırılarak oluşturulduğunu da buradan dipnot olarak söylemek istiyorum. Hani korku filmi böyle şeyler olur mu ya falan filan şeklinde önyargılarınız varsa eğer bence bunları bir kenara bırakın. Çünkü mutlaka çıkış noktası gerçek bir hikayeye dayanıyor her bir filmin. Film bir grup arkadaşın tatile çıkmasıyla başlıyor arkadaşlar. Tipik bir Amerikan korku hikayesi olduğunu söyleyebiliriz en başta ki zaten bu film tipik Amerikan korku filmlerinin atasıdır. Onu da söyleyeyim. Yani korku filmi sever birisi olarak bu tarz şeylerden bahsetmem gerektiğini düşünüyorum. Yani kendime böyle bir görev edindim. Neyse, bu gençlerin bir şekilde yolu elinde elektrikli testereyle gezen katilin ve onun insan eti yiyen ailesinin evine düşüyor. Ve bu gençlerin bu aileden kurtulmak için verdiği o kanlı savaşı izliyoruz aslında bu film boyunca. Bu filmin gerçek hikayesi de bin dokuz yüz ellilerde yaşamış olan Ed Gein isimli bir seri katilin hikayesinden yola çıkılarak oluşturuluyor. Film tamamen slasher tarzı. Çok fazla kanlı sahne var. Çok fazla sizi rahatsız edecek sahne var. O yüzden sağlam sinirleriniz varsa izlemenizi tavsiye ederim. Film birçok ülkede yasaklanmış durumda ve hala yasak. Dokuzuncu olarak da sizlere Netflix'te izlediğim, son zamanlarda izlediğim bu arada yakın zamanda izlediğim bir filmden bahsedeceğim. Filmin adı Lion. Filmimizin hikayesi de Hintli bir çocuğun abisini beklemesi gereken yerde beklemeyip bir trene binip ve gözünü bambaşka bir yerde açmasıyla başlıyor. Sonrasında kendisini Avustralyalı bir aile evlat ediniyor. Fakat kaybolan bu çocuk bir türlü Hindistan'da bıraktığı ailesini geride bırakarak hayatına devam edemiyor ve bir arayış içerisine giriyor. Çok güzel, çok etkileyici bir hikaye olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Biraz yavaş anlatılmış. Bazen bazı noktalarda sıkılabiliyorsunuz. Bunu da belirtmekte fayda var. Hani böyle çok coşkulu, çok böyle hızlı hızlı ilerleyen, vay anasını ne olmuş dedirten bir film değil. Ama filmin finaline, hikayesine ve gidişatına baktığınız zaman çok güzel bir gerçek hikayeden uyarlanmış film olduğunu söyleyebilirim. Gelelim onuncu ve son filmimiz arkadaşlar. Bu film beni en çok etkileyen hikayelerden bir tanesiydi. Filmin adı Ben Tonya. Tonya duygusal olarak dengesiz olmasına sebep verecek çok kötü bir özel hayata sahip hırslı bir buz patencisi arkadaşlar. Asla memnun edemediği bir annesi var. Kendisine hem fiziksel hem de duygusal olarak şiddet gösteren bir eşi var. Bu özel hayatındaki sorunlar sebebiyle spor hayatında bir türlü başarılarıyla ön plana çıkamayıp her zaman özel hayatıyla ve etik olmayan davranışlarıyla ön plana çıkıyor. Fakat film boyunca Tonya'nın başına gelenler bütün çıplaklığıyla anlatıldığı için bence imajı birazcık daha temize çıkmış olabilir. Çünkü yaşadığı özel hayatı gerçekten çok zor ve insanı ciddi anlamda başarısızlıklara sürükleyebilecek ve aşağı çekecek bir hayat. Ben her ne kadar etik olmayan davranışlarda bulunmuş olsa da başarılarıyla anılması gereken bir sporcu olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım önerilerimi en kısa sürede vakit bulup izleyebilirsiniz. Ben hepsini çok severek izlemiştim. Umarım siz de seversiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.